Hangisiymiş eski erkek? Neredesin Ömer? Yala lan Veli.
Yala işte bir kere, ne olacak?
Yala lan.
Yala! Yalayacağım amına kodumu böceği.
Ya buraya <laughs> sakso çek veririm.
Ne olur ver. Ne olur ver.
Ya, yat aşağı veririm. Yat aşağı veririm. Gel buraya. Yala. Sesini de istiyorum. Ya orospu çocuğu kafayı ana amına sok, tamam o kadar küçük yerden bakıyor. Veli beni canlandır. Geri zekalı A P ile mi yapacaksın onu?
Götünü siktim sahipli.
Bir tane daha var lan hemen yanında.
Bak Ömer. Mermi bitti. Aa, nasıl gitmedi o?
Bütün eller sağdan sola, bütün herkes sağdan sola, Sigaralar soldan sağa.
Kral.
Geri zekalı ölecek, beni Deagle çekiyor. Hadi ortalık karışık.
Uy, uy.
Amına koyayım, C dört patlayınca ben ölüyorum, kutular niye yıkılmıyor?
Mama konuşma Sait ya.
O zaman size bir Deagle Show serisinden.
Aşağı.
Flash atma Veli.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekleyen.
Hayır. <laughs> Aa, ne oluyor? Ezilir mi? Ezilir mi? Ölüyorum, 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 ölüyorum. Öldüm.
A P buldum.
Evet, A W P köpeğisin sen ya.
Evet. Oğlum A P yani şu babamı görse babamı bırakırım, A P'yi alırım amına koyayım.
Olmamalı.
Civciv.
<laughs> Örümcek gibi yapışırım ki ben buraya.
Hayır. Adıma sıçtım.
Cause all the time you choose to take has been borrowed. I just pull up, then skirt. You just pull up when it hurts. Why, oh why?
Yaraydık.
Yarrak gibi hayat amına koyayım. Bir günde iyi geçmez mi? Geçmez. Onun için bugünün de...
Bu çocuğu evinden at. Koyduğumun evladı ya.
Ne vardı lan bunda?
Ananı sikim, neydi lan o kafalar? Davul çaldın herif kafayla amına.
Şüphe, Reyes şüphelendi.
Ha, diğer sayda kurnaz ya.
Artık yaptı oğlum yukarıda.
Nereye kurdu yere?
Mavi olanı bagaja attım. Var. Bagajı... Ha ben... Evet.
Şey...
Aa ölüyor. Ne çok vuruyor la bu. Gelme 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 gelme. Gel.
Ateş böceği sesi geliyor.
ALDIM ELİ SAKİN.
Allah kahretsin. Aynısı.
Var ya, İHA SİHA görmüş terörist gibiyiz zamana. Görüyoruz, dokunamıyoruz. Anca ölüyoruz.
Ben nasıl vuramadım onu?
Offside ya of. Bir tane araba ötüyor Ömer ama. Ben de giriyorum, ben de çek.
Sağ olsun ben giderim. Oldu mu böyle?
Oh.
Ya şanslı ya. Ananı s**.
Madem bozacaktın neden düzelttin? Artık yoruldu bu beden vicdansız. Kafamın
Helal oğlum.
A A'daydı. A A site'daydı.
Neden bıraktın beni?
Ananı
Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden, neden, neden bıraktın?
Is that you? Obito?
Eğildim diye eğildim diye mermi geçti. Oh. Birin, birin bir canı var. Birin bir canı var. Çaktın mı espriyi?